Evet, hadi gel abicim. Sonunda Süpermen kostümünü etkisiz hale getirdik. Ama o adam her an her yerde karşımıza çıkabilir. O yüzden gizli gizli şöyle sokak aralarından ilerleyelim.
İyi de şu anda o adam karşımıza çıksa bile bize bir şey yapamaz ki.
Şu anda sadece kostümü çalışmıyor abicim. Yoksa adamın kendisi zaten çok güçlü. Muhtemelen silah falan da vardır. Çünkü adam köylüleri yerinden edip orada mafyalık krallık ilan etmişti. O yüzden çok tehlikeli bir adam.
Peki biz şimdi ne yapacağız? Şöyle sağa sola bakalım, kimse yok. Hadi bebek polis abi, iyi de biz ikimiz annemi, babamı, bebek asker abimi kurtarabilecek miyiz?
Vallahi babamın evdeki silahlarından bir tanesini aldım. Muhtemelen işimize yarayabilir ama bilmiyorum. Yani ben tek başıma onları kurtarabileceğimi düşünüyorum.
Bence birisinden yardım isteyelim. Abi ikimiz de çok küçüğüz. Tek başımıza yapmak bu işi tehlikeli değil mi? Ya annemleri kurtarmaya çalışırken aslında onlara daha büyük bir zarar verirsek, ya biz de yakalanırsak o zaman ne yapacağız?
Kendi halledebileceğim işlerde insanların bize yardım etmesini istemiyorum abicim ve sevmiyorum da. Yani şimdi bizim yüzümüzden zengin amcaya ya da fakir amcaya bir şey olmasını istemem. O yüzden annemle babamı ben kurtaracağım. Sen de benim arkamda usul usul beni takip edeceksin, anladın mı? Şimdi şehre geldiğimiz noktadan, yani şu dağdan taşların üzerinden tekrar şehrin diğer tarafına geçmeliyiz. Yani girişteki adamları bir şekilde atlatmalıyız.
Ya bizi fark ederlerse? Vallahi bebek polis abi direkt bizi öldürürler. Çok tehlikeli.
Hadi abicim sen beni takip et. Sakın ama sakın hiçbir şeyden korkma. Senin yanında bebek polis abin var. Ailemizi de kurtaracağım, şehri de kurtaracağım.
Abi bu adamlar her yerde olabilir. En iyisi şu kapının dibinden bir bakmak. Yani oradalarsa ona göre davranırız.
Evet, çok mantıklı. He, işte hepsi orada. Şunlara bak, yamyam gibi pusu kurmuş bekliyorlar. Bu taraftan oraya gideni de durduracaklar, o taraftan buraya geleni de durduracaklar. Böylelikle bütün şehrin hakimiyetini kendi ellerine geçirdiler.
Ah ah, şimdi babam olacaktı. Bunlar böyle yapabilir miydi hiç?
Merak etme abicim, hadi beni takip et. Şimdi babamı kurtardıktan sonra bunlar bir daha asla burada istedikleri gibi davranamayacaklar. Şu dağı hızlı hızlı tırmanmamız lazım. Gerçekten çok basit olacak. Şimdi annemle babamın yanına gidip ve abimin yanına gidip onları oradan kurtardığımız an şehrimizi de kurtarmış sayılacağız.
Biz yine de çok dikkat edelim. Onların yanına kadar yani birileriyle karşılaşmazsak onları kurtarma ihtimalimiz artar. Ama karşımıza birileri çıkarsa işte o zaman biz biteriz.
Zeynep gel gel, çok sessiz ol. İşte buradalar bak, pusu kurmuşlar. Tamam, bunlara fark edilmeden hemen arkalarından hızlı hızlı ilerlememiz lazım.
Acaba patron ne yaptı? Şehri ele geçirmek için sabırsızlanıyorum. Şehirde arkadaşlar o kadar güzel yerler varlar ki. Yani patron burayı bir ele geçirsin, artık yapabileceklerimizin hiçbir sınırı olmayacak.
Aynen aynen, siz öyle sanın, çok beklersiniz. Zeynep hadi abicim, şu arka yoldan hemen hızlı hızlı ağaçların arkasından bir an önce köylülerin mekanına gitmemiz lazım.
Bana bakın köylüler, en azından madem beni bırakmıyorsunuz, lütfen ama lütfen ailemi bırakın. Yani oğlum bebek asker, hemen yan tarafımda duran kişi zaten biliyorsunuz, onu ve karım Aslı polisi lütfen serbest bırakın. En azından onlar gitsin, onlar burada yapamaz ama ben sizde kalabilirim. Hadi lütfen bize yardımcı olun, ne isterseniz yaparım.
Sen böyle günlük hayatında da çok konuşur muydun? Bekle bekle, patronumuz az sonra gelecek. Size ne yapacağımıza da o karar verecek.
Zaten ben bu çocuğu gözüme kestirdim. Geldiğinden beri benimle ileri geri konuştu. Ben bu çocuğu dövmeden, işkence yapmadan hiçbir yere bırakmam.
Bakın şehrimizde size yeni yeni evler veririz. Yeni yeni işler ayarlarız. Bu mafyanın yanında durmak size hiçbir şey kazandırmaz. Hadi lütfen bizi bırakın.
Biz sizle dost falan olmak istemiyoruz. Az sonra patron gelecek dedim. Çenenizi kapatın ve patronu bekleyin.
Of of, bebek polisle Zeynep ne yaptı acaba? Ulan bir çaresini bulup umarım kostümü, umarım yani umarım ki kostümü iptal etmeyi başarmışlardır. Yani kostüm güçlerini kullanamazsa böylelikle kötü mafya da bize hiçbir şey yapamaz.
Zeynep işte gelmeyi başardık abicim. Çok sessiz ol ama köyün girişine güvenlik önlemi falan koymamış enayiler. Bakalım içeride sadece bir ya da iki kişi var. Yani annemle babamı, bebek asker abimi kurtarmamız an meselesi. Bekle bir dakika, buradan bir yere ayrılma. Şöyle içeriye gizli gizli bakalım. Evet, gerçekten onların arkasında sadece iki tane köylü var. Şimdi bu silahla direkt içeri dalıp o ikisini de öldürdüğüm an annemi, babamı, kardeşimi kurtarıyoruz. Peşimden gel. Sakın ama sakın arkamdan ayrılma. Şimdi içeri dalıyorum. Evet geliyorum şimdi. Kardeşim beni takip et, tamam mı? Sakın arkamdan ayrılma. Evet işte bu kadar. Demek siz benim annemle babamla burada beraber duruyorsunuz ha. Anne baba iyi misiniz? Abi iyi misin? Sizi kurtarmak için geldik.
Hı, aslan oğlum benim, geldin. Biliyordum bizi kurtarabileceğini biliyordum canım oğlum.
İşte bu be, işte bu. Büyümüşler de ailesini ölümden kurtarırlarmış. Çok teşekkür ederim oğlum. Çok güzelsiniz. Teşekkürler.
Hadi hadi hadi, hemen şu ipleri çözün de buradan bir an önce çıkalım. Beyler, şu gelen patron değil mi? Patron, patron, sen neden bu haldesin?
Üzerimdeki kostümün etkisi kayboldu. Neden olmuş olabilir hem bilen var mı?
Hiçbir şey yapamadım. Kostüm bir anda üstümden kuş olup uçtu sanki. Yok oldu. Sonra ben de bu halime geri döndüm. Ve yanıma ne silah ne başka bir şey almamışım. Ne yapacağım ben? Ne yapacağız?
Eyvah, bu da demek oluyor ki şehri şu anlık ele geçiremiyoruz. Peki ya Kerem komiser, o nerede?
Allah kahretsin. Kerem komiser o bir şekilde kaçmış olabilir mi? Oradaki çocuklardan haber var mı? Bu Kerem komiserin en küçük iki çocuğu hala ortalıkta yok. Çabuk birisi benimle gelsin. Hemen gidip Kerem'e bakmamız lazım. Onlar eğer orada hala bağlı bir şekilde duruyorsa üçünü de gittiğim gibi öldüreceğim. Eğer üçü de içerideyse hepsini öldüreceğiz. Duydun mu beni ahmak? Duydun mu?
Duydum patron, öldürmek için emirlerini bekliyorum.
Nerede bunlar? Nerede? Hı, olamaz. Kaçmışlar. Bizim çocuklar da yok. Allah kahretsin. Bu Kerem'i de ailesini de bugün öldüreceğiz. Duydun mu beni?
Duydum patron, hemen bütün adamlarımızı topluyorum. Kerem komiserin evine büyük bir operasyon düzenlememiz gerekiyor.
Artık kostüm falan hikaye oldu. Silahlanıyoruz. Ne kadar adamımız varsa hepsini topla. Kerem komiser ve ailesi bugün ölecek.
Evet, sonunda şehre gelmeyi başardık. Canım ailem, şimdi planımızı anlatıyorum. Ben eve gideceğim. Siz de polis merkezinin içindeki güvenli sığınağa saklanacaksınız.
Aşkım sen de bizimle gel. Evde ne yapacaksın? O kötü adamlar hala senin peşinde.
Biliyorum, amacım da zaten onları üzerime çekmek. Şimdi onlar benim oradan kaçtığımı anladıkları gibi evime baskın düzenleyecekler. O yüzden ben de onlar geldiği gibi hepsini teker teker öldüreceğim. Siz de güvenli sığınakta benim gelip sizi oradan almamı bekleyeceksiniz.
Babacığım ben de seninle geleyim. Bak bu çok riskli. Çok kalabalık gelirlerse tek başına halledemezsin. Evet baba, seni nasıl kurtardıysam, ailemi nasıl kurtardıysam o adamları da o şekilde öldürebilirim. Ben de seninle geleyim.
Evet baba, abimler de gelsin. Lütfen yalnız gitme.
Hayır dedim, itiraz istemiyorum. Sizi daha fazla tehlikeye atamam. Hemen güvenli sığınağa gidin ve orada benim gelmemi bekleyin. Az sonra, az sonra gelip bana saldıracaklarını çok iyi biliyorum. Hepsini teker teker öldüreceğim. Ben gelene kadar oradan hiçbir yere ayrılmayın. Beni bekleyin. Az sonra geleceğim. Sadece bana saldırmalarını bekliyorum. Birazdan gelirler. Artık bu iğrenç mafyadan kurtulmanın zamanı çoktan geldi. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerden çok büyük destek istiyorum. O kötü mafyayı ve adamlarını öldürebilmem için şu an herkes bu videoya bir kere like atsın lütfen.
Evet beyler, ateşlemek için hazır mıyız? Kerem, erkek sen dışarı çıkarsın. Elimden kaçmaya benzemez bu işler.
Hadi çık da sana bunun hesabını sorayım. Beyler, Kerem çıktığı gibi onu delik deşik edip öldürüyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı patron, yeter ki çıksın.
Enayilere bak. Aşağıdaki kapıdan çıkıp önlerine kendimi yem atacağımı falan sanıyorlar. Şimdi elime silahımı aldım. Tamam, şöyle ilk önce bu köşeden şunu bir alalım, çok güzel. Şimdi bunu alalım, tamam çok güzel. Siz beni ateşlemeden ben sizin hepinizi sniper'la yok edeceğim. İşte bu kadar. Bütün adamları bitirdiğime göre işte bir tek sen kaldın. Şimdi geliyorum.
Hı, Allah kahretsin. Ne oluyor? Hepsi öldü.
Hepsi tabii ki de öldü. Hepsini ben öldürdüm. Ailemi de güvenli bölgeye alıp sizin geleceğinizi tahmin ettim. Ve bütün adamlarını öldürdüm. Şimdi sırada sen varsın. Nasıl ama? Bütün planlarını suya düşürdüm. Sen ki bu şehri ele geçirmek istiyordun. Ama ben Kerem komisersem sen bunu asla yapamazsın.
Bana doğruyu söyle. Adamların beni sattı mı? Seni onlar mı serbest bıraktı?
Hayır tabii ki de. Senin adamlarını satın almaya çalıştım ama hiçbirini satın alamadım. En küçük oğlum bebek polis. O geldi ve bizi oradan kurtardı.
Ne yani? Seni küçücük bir çocuk mu kurtardı?
Evet, aynen öyle. Beni oğlum kurtardı. Ailesini oğlum kurtardı ve küçük kızım kurtardı. Şimdi seni de hızlı bir şekilde öldüreyim. Böylelikle şehrimizi tüm belalardan kurtarmış oldum. Şimdi gidip ailemi güvenli bölgeden hemen çıkartmam lazım. Artık evimize dönüp musmutlu hayatımıza geri dönebiliriz.